Chat bu oyun bence bir Camille alıp 113'e inter olmadığımızı gösterdik. Chat, bu Camille kostümü tam bir mommy Camille. 113 sizin şey First Stand'dan sonra mı başlıyor direkt LEC?
Evet. Yani 28'inde başlıyor diye biliyorum ben. Biz streamlere 13'ünde başlayacağız sanırım.
Ha, EMEA bitince başlıyor. Az kalmış. Çok seri ya bu yıl. Tüm ligler. LEC'de 3 sezon. First Stand, MSI World.
Böyle daha iyi ya bence.
Bence de ya ara verince bir salma hissiyatı geliyor, toparlayamıyor sonra.
Bence takımlar da daha hızlı gelişiyor bu 3 sezonda.
Bakalım, umarım. Biri şey demiş chatimde 113. 113 hızlı bir şekilde kicip açtırmak için drama çıkaralım. Telch yardımımız dokunsun demiş.
O muhabbet ne bu arada ben bilmiyorum.
Ya şey, son zamanlarda bayağı drama dönüyordu. Holly'nin çevresinde işte insanlar Holly'yi kıcıp açtırmak için falan kullanıyormuş, ediyormuş, böyle muhabbetler çıktı. Böyle izleyiciyi almak için işte drama.
Hmm.
Boş yani.
Adam boss side başlayacak. E-mail atabilirim. Ama map'i split demeyeceğim.
Adamlar şey atıyor direkt ya.
Bunları chase'leyelim burada. Kötü değil bizim için.
Nami'ye atlayacağım. Nami'nin flash'ı yok. Heal'ı yok.
Seraphim'liyim ben.
Nami no flash.
Flash K atacak bana. Yone. Atmadı. Hemen kestim.
Sen aldın. Yone'ye de baktık. Yone E-start atmış. Nereye gitti?
Öyle. Bitti oyun.
Oyun bitti gerçekten. E-start Yone. Daha kötüsünü görmemiştim galiba. Ah, chat biraz ciddileşelim. 113 Nidalee'si ya. <clears throat> Adamlar yalandan swap mı atmaya çalıştı? Ne yaptı anlamadım ben orada ama swap'ı kaldırdılar.
Hacker'im topu petleyecek.
Okey. Ben bir deep ward atayım cracklarına.
Red'e atsana. Red daha iyi.
Okey.
Şuraya atsam bile olur. Adamın red'ine e-mail atmak istiyorum ben. Bu wave Freon varsa atabiliriz.
Wave'im okey ya. Bana doğru pushlayacak.
Freeze de atabilirsin. Tek de okeyim ben.
Pushlamayacağım ya. Direkt wave bana geliyor zaten.
Freeze'de de atarsan shadow'larım. Biliyorum.
Hadi öl. Flash var.
Öyle öyle.
Ama bir base'ini ölür. Oh, never mind. Bir mızrağını öldü. Aa, çocuk bota gitmiş direkt.
E-mail diyeceğini anladı ya büyük ihtimalle.
Ben base'e gidiyorum 113. Geldim, arkadayım.
Ya.
Wave'im de çok iyi. Ya teyze taç bir gözlük taktım. Teyze yaptınız ya chat benim. Vallahi ayıp size. 113 ya, benim Lelouch kocaman oldu. Ama hala tırsak.
Fotoğrafı var mı?
Var var. Hatta şey, oyun bitince gösteririm yayında.
Slow push atsana. Top'a. Dive atalım sonraki wave.
Has. Okey. Flash'ı var ama 6 level olacağım ben bu wave'de.
Atabildiğin kadar trade at.
Güzel. E'si yok.
Geliyorum.
6 level oldum.
Tekerim burada olmamalı büyük ihtimalle.
Canon ve biraz sensiz de crashlerim ama biraz uzun sürer.
Crashleyebiliyor musun bensiz?
Nevermind. Adamın amel defterini kapattım. Ben alıyorum aggroyu.
Helal.
Chat, wave'in aggrosunu aldık. Buradan yeni gelen wave vurmadı. Direkt kuleye vurdu. Win-win. Şöyle yapalım. Mid'e açılıyorum ben. Bota kapandık ya bir anda 113. Ben TP atacağım top'a.
Dive yok burada ama fight bakabiliriz random. Belki verirler. My bad oldu bu.
It's fine, it's fine. Top'a koydum TP'mi. Gidiyorum. Uy sağ. Of. Yalnız %100 skor katkımız var chat.
Söyledim.
113 report. Yone yok burada. Çocuk AFK mı kaldı sinirlenip? Çocuk AFK galiba ya. Tam buradaymış.
Ultim tatlı. Ulti çek Hecarim'in. Kite'larsan oynarız. Ben bakabilirim buradan.
Ulti atabilirdim de. Direkt ya adam. Yone bakıyor ama ultisi yok Yone'nin.
Crashleyebiliyor musun? Bu wave'i tutarım.
Getireceğim wave'e.
Base attı büyük ihtimalle. Yone dive yiyecek yani.
Tamam. Gireceğim. Bak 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 bak. Never mind.
Güzel.
Oo.
Adamı heal atamadım ya.
Enti. Ben kötü attım bayağı. E'yi de E'mi dodge'layabiliyor rahatça.
Bence senin tanklamaman lazım.
Ya şey, aggroyu değiştirebiliyor muyum ya ultiyle?
Böyle bir pozisyonu.
Bir de pasif kalkanım var. Kill'imiz var artık, evet. Adam ne yapıyor chat?
Adamları fena outplayledim.
Oo. Ya otorun girdiğim için şuradan mana gelmedi. Neyse yakarım.
Senin de ürünler her maç yanlış ama.
Ay sorma ya 113. Dikkatimiz dağılıyor birazcık. Her şeyde bir bahanem var. <laughs> De hiç flank ward'u falan yok ya. Geliyorum direkt.
Burada fight oluyor, bak atabilirsin.
Direkt geliyorum.
Hecarim'in ultisi geri dönmemiş olması lazım.
Oo.
Kötü ya burası. Bir de geri dönelim. O bayağı iyi.
Of.
Bayağı kötü.
Mahvediyor ya. Veigar'ın CC'si mahvediyor beni. Bir de çok dar alan.
Yapma ya.
Bizim Veigar'ı kesmemiz lazım ya. Veigar Hecarim'e focus direkt. Ama range'lerine giremiyorum işte. Range sosları. Aha.
Hecarim topside. Dash atabilirsin Ingle'ın varsa.
Flash'ım yok ya. Direkt gireceğim. Bakıyor musun?
Kuleye vuralım. Kuleye vuralım. Kuleye vuralım.
Oo.
Biliyordum.
He vallahi bayıltıyordu adam seni.
Base atıp top side'e gidelim direkt. Rift'i alırız.
Okey. Drake stacklemesinler ya.
Drake'i mi contest etsek?
Bence Drake top'ı çok geç tutar. Benim bir base'e ihtiyacım var. Heca mid'de. Çok iyi. Geldim ben de. Oh be. Ay minyon bloklu.
Chase'leriz chase'leriz.
E5. Yone var ama o yok.
Kötü kötü.
Burası kötü. Adam beni kesiyordu. İnanılmaz. İkinci QQ attım ama ya. Şeyle ölür diye. Oha bir sürü gül var. Aldık ya bence. Çok overchase yapmayalım.
Evet, evet. Sen base bile atabilirsin istiyorsan.
Yok ya.
Top'ta trap de bakabiliriz. Base'in yoksa.
Ah.
Kötü kötü.
Aa, arkaya TP geldi.
TP geldi. Yone'ye baksana.
Veigar'a bakıyorum.
E verdim sana.
Onu chase'leyeceğim.
Veigar'ın flash'ı yok.
Geliyorum.
M var sana. Ultisi var büyük ihtimalle.
Problem değil. Benim de pasifim var. Güzel T2 aldık gibi buradan ya.
Hecarim gelebilirsin ama ben göstermeyeceğim.
Problem değil ya. Hayvan gibi sustain'im var.
Leona ile dive bakmalıyız buraya. Rift var. Rift'i alabiliyorsan alabilirsin.
Ah be. Yok yok. Yone ulti attı mı?
Böyle 3 3 3 alıyor, atmadı. Yone base attı. TP atarsan 3 v 3.
Okey.
Bu TP iyi gözüküyor istiyorsan. Gerek yok gibi.
Okey gibi ya. Ama gerek var. Dur. O Seraphine görünce dedim gerek var. Bence biz başladık ya. Cho'Gath.
Ultisi yok.
Ultisi yok ama
Ben sevmedim bunu ya. Bence kötü.
bence yaptık ya.
Şuraya vision lazım turnlemen için.
Geliyorum. Çok güçlüyüm. Benim bildiğim 113 onu çalar ya.
Deneyeceğim.
7K'da.
Fightlayabiliriz ya bence.
Arkadan kapatıyorum ya. Flank atıyorum ben.
İyi duruyor. Ha, fightlayabiliriz.
Veigar çok korkunç ya. Ben bu Yone'yi parçalarım ya site'da.
Ha? Bana çay koy çay.
Ah!
Dive'ladın mı Yone'yi ya?
Bence dive'ladım ya. Ultim de var. Ignite'ım da var.
Devam ediyorlar top side'dan.
Tamamdır.
Nami base atmamış. 1v1. 1v1'sin.
Adam wave aldı ya. Wave'i bekliyorum.
TP atarsan da gelince fightlayabiliriz.
Çok CC ya. Yok ya, kuleden çok yedim. 3K yedim kuleden. Veigar geliyor. Hepsi toplandı. Kuleyi alıp çıkayım bence ben.
Vision veriyorum sana. Sana gelecekler.
Aldım kuleyi.
Commitleyecekler büyük ihtimal.
Oo, hayır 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 hayır.
Yine 1 HP. M var sana.
E ile çıkmaya çalışacağım.
Yani. M var yine sana. Verdi mi? Bayağı iyi.
Ay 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 ay.
Tamam, yeter yeter yeter.
Tam direkt bizim adamlar bir tane şeyini kaybetti. Clean LOL, bu oynayış benden sana gelsin ablacım. Ölmeyin, ben Yone'yi kesip oyunu bitirmeye çalışacağım. Ölmeyin sadece. Cho'Gath base attı, geliyor.
Leona ölü büyük ihtimalle.
Hadi base atamıyorlar, base atamıyorlar. Veigar tipi, Seraphine tipi. Seraphine tipi. Veigar base atıyor büyük ihtimalle. Veigar tipiymiş pardon. Ultisi var. NT.
Hayır!
My bad ya, ben sattım direkt.
Yok, tipi attılar ya, hiç problem değil. Ah vuramadık ya chat. Adam patlattı bizi. Ah TP gel şey geldi, inhib geldi. Ah çok yakındı. Ben winleteceğim size bu oyunu. Adamların ufak bir zamanı var. Ama Nash'e de 15 saniye var.
Direkt başlamaları lazım ya.
Dönüyorlar mı?
Veigar'ın TP'si yok.
Dönüyorlar.
Veigar bota
Aa, ah.
TP atsana. Atabiliyorsan.
Ben öldüm galiba ya 113.
Hiç sıkıntı yok. Olur öyle.
Flash'ı yok Yone'nin. Flash'ı yok Veigar'ın. Yone'nin ve Veigar'ın flash'ı yok. Ultileri yok. Tam okey ya bence gayet. Tam girdiğimde arkasından Yone'yi gördüm ya. My bad oldu.
Fight iyi gözüküyor. İstiyorsan bot wave'e bile TP atabilirsin.
Atıyorum ya. Ama bana kapanabilirler, atmıyorum bota.
At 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 bot at.
Okey atıyorum. M yok. M5. Yone no flash.
Fight diyoruz, fight diyoruz. Bottan flank bak. At şunu. İyi durumdayız gibi. Geçtim ben bunu.
Ne olur yavaşlasın. Bence sen bitir.
Bitir, bitir ya.
Ben wave'i tutuyorum. Ah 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 ah.
Sıkıntı yok ya, kesemez beni. Atlayacağım.
Oh tamam bitir ne olur.
Helal.
Wave lazım. Oh. Ay ne zor oyun ya. Ağlayacağım şimdi.
Helal helal, iyi oynadın.
Tamam ya, hayatımda tam bugün ulaşabileceğim en iyi güne ulaştım ya. LEC'de BDS'in ormancısı
<laughs>
113 bana helal helal iyi oynadın dedi. Bundan daha büyük ne olabilir? Next closer chat. Closer'dan da bir gün bu övgüyü alacağız. Dur kameram nereye gitti? Ha fotom geldi. <laughs> Bir tek sana veriyorum ya. Allah belasını versin diğer üçünün. Vermesin pardon.
Evet, feeder olmadım.
Yayında yasak değil mi öyle şeyler demek?
Ya yasak değil de Ramazan Ramazan bela okumayayım yani. Yoksa diyebilirsin yani. One more sonra telço uykuya. Biraz yaşlıyım. Dünyam kaldırmıyor 113.
I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable.